Gayet güzel ya. Bir şey yok, tamam hadi.
Evet, çok çok iyiydi.
Ya.
Canım telefon çalıyor, bakacak mısın?
He, benim mi çalıyor mu? Benim çalıyor.
Senin zilin işte.
Çalıyordur o.
Benim zilim böyle mi? Bu telefon, doktorlar böyle telefon. Asistan Gökberk arıyor abi. Açmayayım değil mi bence ya?
Aç sen aç. Önemli bir şeydir canım belki değil mi?
Açayım.
Aç.
Hoparlörü de alayım o zaman. Gökberk Kanks ne oldu o?
Kank mı?
He.
Oğuz Bey çok kötü şeyler oldu. Bir hastanın ameliyatı bitti. İçinde makas unutmuşuz.
<laughs> Yok artık Gökberk. Kaldı mı öyle şeyler? Yoktur değil mi ya?
Vardır canım, niye olmasın?
Var, var.
Vardır.
O zaman Gökberk, şöyle yapın abi. Hastayı kapatın.
Hı.
Vücut onu kendi kendine atar zaten.
Atar mı lan öyle?
<laughs> Atmaz mı?
Atar mı?
Atmıyor mu?
Atmaz. Atmaz herhalde.
Etrafta hemşire falan varsa onu içinde unutmayın oğlum sakın. <laughs>
Vücut nasıl atsın Oğuz Bey? Damarlara baskı yapıyor şu an makas.
Damara baskı da mı var?
Var, var. Yapar, baskı yapar.
Tamam, baskı yapar.
Yapar.
Oğlum çok kötüymüş lan bu. Ne yapacağız be Gökberk?
Ben de onun için aradım işte sizi Oğuz Bey. Kimse yok. Lütfen acil gelebilir misiniz acaba?
Ben gelemem. Ben gelemem Gökberk.
Sizin Hipokrat yemini falan ne oldu şu an?
Hipokrat. Allah Allah. Hipokrat yok bizde ya. O söz. Yemin gibi bir şey değil o. Böyle tutuyorsun elini, böyle ayağını kaldırıyorsun.
Aa!
Oradan tutmuyor bir şey.
Gökberk'i versene bir de ben konuşayım ya.
Bir saniye Gökberk, biri istiyor seni.
Salak mısın sen? Teyzene mi veriyorsun tabii? Alo Gökberk. Şimdi beni iyi dinleyin. Hastayı tekrar açın. Makasın olduğu yeri steril yapın. Sonrasında biri makası dikkatlice alırken biri de satürasyonu sürekli kontrol etsin. Güzel bir dikiş istiyorum. Dikiş esnasında da bol tampon yapın. Anlaştık mı? Size inanıyorum. Hadi aslanlarım. Bir makas kaç para canım? İçinde mi unutsunlar? Değil mi?
Aşkım sen bunları nereden biliyorsun ya?
Ah, genel kültür diyelim aşkım. <laughs>
Ya gerçekten ben bir kere daha aşık oldum benim canım ya.
Bende daha ne numaralar var da. <laughs> Bende kalsın numaralar.
Ya bu arada biz mutfaktayken bana bir haber geldi. Ben Yaman Erdoğan'la o filmde oynayacağım aşkım.
Ha, iyi, hayırlı olsun, güzel.
Olmasın! Hayırlı hayırlı. Ama biz bunu konuşmuştuk. Olmayacaktı öyle bir şey.
Konuşmuştuk biz bunu, olmayacaktı öyle bir şey.
Evet.
Oğuz sana ne oluyor şu an? Sana ne canım, Allah Allah. Ay ben çok sevindim. Çok yakışıklı bir çocuk. Bence partner olarak da çok yakışırsınız. Ay keşke bu mesleği ben de yapıyor olsaydım ya.
<laughs> Başak Hanım ne oldu? Çocuktan bahsederken bir gözünüzün içi güldü.
Sana ne Berk? Benim yalan yok. Ben beğeniyorum o çocuğu.
Filmin adı ne?
Çıplaklık.
Aa, çok iyi. Kız Sude ne diyeceğim? Böyle arkadan geçen olur, figüran falan bir şey olursa bana haber et.
Ya biliyor musun öyle böyle az tanınan birini arıyorlar.
Rol ne?
Bak şimdi film şöyle bitiyor. Başrolle yanındaki kız eve gidiyor tamam mı? Bir bakıyorlar kapı aralık. Diyor ki sen diyor benim arkamı geç. Kapıyı bir açıyorlar sen yatakta böyle çırılçıplak yatıyorsun. Ve film bitiyor. Yani seyircinin aklında senin o vücutun kalıyor.
Aşkım oynayayım mı?
Oynasın mı?
Vallahi bana uyar. İstediğin gibi çek.
Daha neler ya sen Başak Hanım bu saatten sonra nelere özeniyorsun ya?
Sana ne be? Allah Allah!
Öyle mi? Aşkım sen de oynayabilirsin o zaman. Kaslı çocuk değil mi o?
Evet.
<laughs> Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Olamaz öyle bir şey. Saçma sapan konuşma ya.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Yo olur olur.
Sana ne ya? Sevgilim izin verdi değil mi bir tane?
Ulan ne değişik bir his şu an bu.
Oğlum lan sarılmazsınız acaba siz değil mi? Değil mi?
Şey yaparız ya.
Ne ya?
Oğuzcum şöyle bir gülümsün ben size.
Ne oldu?
Afiyet olsun.
Oğuz seni çağırıyor. Ha Oğuz ne oldu? Ne oldu?
Sen bir saçmasın. Sen şu an çok saçmasın. Bak çocuğu sevmiyorum diyorsun. Bir havalara falan girdin sen.
Ben sevmiyor muyum çocuğu?
Evet. Ya sen demiyor musun?
Olur.
Safın önde gideni mal bu çocuk demiyor musun?
Dememişimdir herhalde galiba ya. Öyle mi diyorum ben?
Bebeğim. Akşama hazır mısın?
Ne var akşama?
Uçuracağım seni.
Ulan bu soruya ilk defa böyle bir cevap alıyorum. Yani uçuracağım derken mesela balon gibi uçurmak mı yoksa roket gibi uçurmak mı? Nasıl bir uç?
Vallahi roket olur, balon olur. Sen hangisini istersen.
Olmaz. Başak da gelsin.
Lan Başak'ın ne işi var bizim aramızda?
Salak bu demedin mi ya? Bu salak dedin, bu bir halta yaramaz, bundan adam olmaz demedin mi? Oğuz.
Yani adam olmayacağım doğru ama salak biraz fazla olmuş sanki gibi.
Yenge.
Ah, bildirim geldi.
Bak lan o zaman.
Sen bak lan o zaman senin telefonun.
Ha, pardon. Tamam. Aha! Lan! Kemal amca 500 bin lira göndermiş, açıklamaya harçlık yazmış.
Lan Kemal amca dediğin senin baban yani.
500 bin lira harçlık atan adam bu saatten sonra ister babam olur ister kocam.
Oğuz, Oğuz beni delirtiyorsun. Adi herifin teki. Babası olmasa bu hayatta bir halta yaramaz demedin mi?
Hayır ya artık o kadar da dememişimdir diye düşünüyorum ben. Çok ayıp ediyorum çünkü bu çocuk.
Ne yapıyoruz?
Eziyoruz.
Eziyoruz.
Tatillere gidiyoruz, diskolara gidiyoruz. Allah'ım bu ne güzel bir hayatmış ya.
Nereye gideriz, nereye gideriz?
Çok yaklaşma Allah'ıma şimdi.
Nereye gideriz?
Aa, Bali'ye gidelim mesela. Ay çok güzel. Allah.
Lan! Gel lan buraya.
Aha, abi ne oluyor?
Gel buraya. Ne abisi lan? Lan abi abi diyoruz sana, yaptığın hareketlere bak ya.
<laughs> Abicim niye öyle diyorsun? Ne var lan? Ben de müptelası değilim. İki takılıp çıkacağız. Abinle görmesin lan dünya gözüyle böyle güzel şeyler.
Görmesin abi benim abim böyle şeyler. Benim sevgilimle mi görecek böyle şeyler ya?
Lan sevgiliye takılma. Bali'ye gideceğiz oğlum.
Lan neye takılma? Bana ne lan Bali'den?
Lan biraz dikkat et, bir şey olmaz.
Oğuz, Oğuz! Ya ne yapıyorsun? Çocuk çocuk hareketler ya. Bak zaten hamileyim. Şimdi şuraya bırak vereceğim çocuğu.
Baba oluyorum. Ah!
Tebrikler kanks.
Ah!
Ne diyorsun? Ne diyorsun lan, bu çocuk senden mi?
Evet.
Ne?
Ne?
Hayır benden.
Ne?
Ya ikimizin ortak yapımı.
Ne?
Ya ruh benim, beden onun işte.
Ne saçmalıyor? Boşanıyorum senden Oğuz.
Bana bak, ben de seni terk ediyorum.
Hadi dur dur tamam açıklayabilirim. Tamam her şeyin tıpta olduğu gibi bir mantıklı açıklaması var.
Ne?
Siz içerideyken biz birbirimizin olduk.
Ne?
Bunda bir şey yok.
Gerçekten bunda bir şey yok yani bacım.
Ben seni gerçekten terk ediyorum.
Aşkım gitme.
Aşkım mı?
Ha?
Sude'ye.
Evet. Allah.
Günaydın prenses. <laughs>
Ha?
Abi.
Aşkım hala benim aşkım değil mi?
O ne demek ya?
Başak hala benim karım değil mi?
Evet abi. Ya sen ulan bir yudum aldın. Burada bayıldın bir şey oldun. Ya yaşlılar hep mi böyle? <laughs>
Vallahi ağzına bir tane vururum ha.
Sen de vurma dur.
<laughs> Bu ne içirdin oğlum bize lan? Çok garip garip rüyalar gördüm. Beynim döndü lan.
Ne rüya gördün abi ya?
Oğlum çok kötüydü lan. Yani bir sen ben olmuşsun, ben sen olmuşum. Saçma bir şey, garip yani.
<laughs> Anca rüyanda görsün. <laughs> Sen gel ya yüzünü yıkayalım. <laughs> Koluna gireyim mi yaşlı?
Oğlum yürü lan.
<laughs> Gel lan beni takip et hadi ya.
Bu neymiş ya? Büyük.
Bir baksana ya bak. Bence oluyor ya. Bunu bunun önüne atmıyor muyuz işte? Şu değil mi?
Yani Volk okey de keti bilemedim de. Ya zaten boş ver. Bak gerçekten hiç özenme bizim mesleğe.
Ya.
Keşke senin hayatın bende olsa biliyor musun?
Uy, kız ben seni çok sevdim ha. Ne tatlısın sen. Aa, ne o?
Bu ne kız?
Ne bileyim.
Ay ben bunu hatırlıyorum Papa'dan. Bir tane teyze yapıyordu. Evet. Böyle bir değişik bir kafası var falan diyordu. Ay Hadi içelim.
Deneyelim mi?
Koy, koy, koy.
Nasıl bir kafası var ama yani?
Ay değişiktir.
Ha? Tehlikeli olmasın.
Bir şey olmaz ya. Ne olabilir ki? Ah. Ay. Keşke sen olsan.
Keşke ben sen olsam.
Hayır!